Bir göç sonucu doğdukları yerde doyamadıkları için bir göç sonucu İstanbul'a yerleşik bir hale geldiler. İstanbul'daki yapının analizinin süratle yapılması gerekiyor. İstanbul'da kaç tane Kastamonu yaşıyor bunu bilmemiz gerekiyor. Bunların meslek gruplarına göre dağılımları, bunların seçmene göre dağılımları, bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Yani İstanbul'un her sokağında bir Kastamonu olduğunu hesap edersek, İstanbul'un da her mahalledeki bakkalın, esnafın, orada yaşayan insanların ve İstanbul'da çalışan insanların ne kadar Kastamonu olduğunu bilirsek, meslek gruplarına dağılımını, mimarıyla, doktoruyla, esnafıyla, aklınıza gelen bütün meslek gruplarına dağılımını bilebilirsek, ona göre federasyonumuzun yeni yol haritasında bunun önemli bir başlangıç olacağını düşünüyorum. İstanbul'da kurulan derneklerin mutlaka analizinin yapılması gerekiyor. İlçe derneklerimiz var, köy derneklerimiz var. Ben bu dernek işine yeni bir bakış açısı getirmek istiyorum. Eskiden kurulan dernekler bir dayanışma içinde, birlikte olma içinde bir amacı vardı. Baba ocaklarına, yani yerleşik olarak baba ocaklarına geri dönüşlerle ilgili ne yapabiliriz? İşte yılda iki kere gidip ya oradaki bir çeşmenin yapılması gibi ya da orada ilkokullara yardımcı olmak gibi. Ama şimdi üçüncü kuşağı yaşıyoruz Kastamonu'da. Evet, burada Kastamonu araştırması yapan arkadaşlarıma önemli bir şey söylemek istiyorum. Birinci kuşaklar geldi. Sonra ikinci kuşaklar oldu. Üçüncü ve dördüncü kuşaklar başladı. Bu anlamda biz İstanbul'da, ben iddia ediyorum ki nüfusta Sivaslılardan daha öndeyiz. Onlar daha ikinci ya da üçüncü kuşakta. Buradan bakarsanız sayı anlamında ve nitelik anlamında bir değerlendirmeye daha rahat ulaşabilirsiniz. Bir de biz artık bunun bir sivil toplum hareketi olduğunu, bir dernek hareketi olmadığını, dernek tutuculuğu içinde, dernek muhafazakarlığı içinde değil, bir sivil toplum hareketi olduğuna dair bir anlayışa geçmek zorundayız. Yani bizim derneklerimiz, bizim tabandaki derneklerimizin anlamı artık sivil toplum hareketidir. Yani İstanbul'da Kastamonu Sivil Toplum Hareketi demeliyiz buna. Bunu yaparken de sorunun kişisel değil, toplumsal olduğunu bir kere daha anlamalıyız.
Sosyalleşme çabalarını değerlendirirken hepimizin, yani İstanbul'da yaşayan tüm Kastamonuların birbirini yeniden keşfetmelerini sağlamalıyız. Bunu çok önemsiyoruz. Tüm önyargılar, geçmişten gelen olumsuzluklar bir kenara bırakılmalıdır. Soruna daha bütüncül, içselleşmiş aidiyet duygusu yüksek, sosyolojik anlayışla içselleşmiş biçimde yeniden bakmalıyız. Birbirimize mesafeli karşı duruş anlayışları mutlaka bırakmalıyız. Bunun yerine dayanışmayı seven yakın sıcak anlayışları mutlaka hayata geçirmeliyiz. Yani düne ait anlayışlarımız artık dünde kaldı. Biz bugün merkezine Kastamonu anlayışını koyan yeni bir sivil toplum anlayışını hayata geçirebilecek organizmaları, organizasyonları, anlayışları yeniden konuşmalıyız, tartışmalıyız ve gündemimize almalıyız. Daha kısır bölgeci anlayışlar yerine kapsayıcı, önü açık, bütünleştirici, birleştirici, daha sosyal anlayışlar koymalıyız. Yani artık sosyalleşmek zorundayız. Bunun için de sosyolojik anlamda bunu yeniden değerlendirmeliyiz. Mutlaka medya alanında hızlı, enerjik, çağdaş bir çaba oluşturarak Kastamonu'nun hak ettiği yeri özellikle ulusal medyada mutlaka sağlamalıyız. Kastamonu'nun hareketin geleceğini planlayacak akademisyenlerden oluşan bir araştırma, geliştirme, akademik sosyal konsey mutlaka federasyon bünyesinde oluşmalıdır. Bunu çok önemsediğimizi Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerine bir kere daha buradan söylemek istiyorum. Tabana yönelik sosyal çalışmalar süratle dinamik biçimde gerçekleşmelidir. Herkesi memnun edecek, ben de varım, temsil ediliyorum diyecek, güven verecek bir yeni yapı ve anlayış toplumda hayat bulmalıdır. Bunun da adı da soyadı da federasyondur. Federasyona düşen büyük bir sorumluluk vardır. Bu salonda az olmanın hiçbir önemi yoktur. Önemli olan tabana süratle ve dinamik biçimde ulaşmaktır. Buraya gelemeyen arkadaşlarımıza, eğer arkadaşlarımız gelemiyorsa Sayın Başkan ve Federasyon Yönetimi siz gitmelisiniz. Bu projelerinizi mutlaka anlatmalısınız. Birbirimizi beğenmemek, küçümsemek ve yok saymak gibi alışkanlıklarımız var. Bunlardan süratle, süratle sıyrılmak zorunda. Bunlar bizim anlayışımız değildir. Bunlar Kastamonu'nun gelenek, görenek ve yaşadığımız, yaşattığımız anlayışlar değildir. Bizim birbirimizi önemsemek, mühimsemek, ortak paydalarımızı öne çıkarmak, dayanışma, sevgi, emek vermek, sahip çıkmak, bütünleştirici, birleştirici anlayışlar bizim hareketimizin çıkış noktasıdır.
Hep beraber olmalıyız, hep birlikte davranmalıyız. Bunun için insan kaynağımız yeterlidir. Yetişmiş insanlarımız, potansiyelimiz buna uygundur. Kıskanmadan, böbürlenmeden, ben demeden, biz diyerek bu yeni dönemi federasyonumuzla, yönetimimizle, başkanımızla hep birlikte yeniden kucaklamalıyız. Toplumsal ve sosyal davranışlarımızda İstanbul'da burada bir şey oluyor diyecek yeni bir yapılanmanın önünü açmalıyız. Hepinize saygı ve sevgiler.
Evet, Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Şimdi Kastamonu'dan buraya kadar gelen ve bizim derneklerimizin her toplantısında daima bizlerle yanımızda olan çok değerli bir abimiz, Kastamonu Milletvekilimiz, Milliyetçi Hareket Partisi'ne Milletvekili Sayın Mehmet Serdaroğlu abimizi buraya o biraz dinlensin. Biraz dinlensin. <laughs>
Çok değerli hocalarımız, federasyonumuzun çok değerli başkanı ve onunla beraber çalışan değerli arkadaşları, derneklerimizin çok kıymetli başkanları, aramızda bulunan saygıdeğer hemşerilerim, kıymetli hanımefendiler, sizleri bu anlamlı beraberliğinizde en iyi dileklerimle selamlıyorum. Bu beraberliğin, bu çalışmanın hayırlı olmasını, Kastamonumuzun ve Kastamonulu insanlarımızın hayırlı ve güzel geleceklerine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ve bir ilki başlattığı için federasyonumuzun çok değerli başkanına ve onun çalışma arkadaşlarına huzurlarınızda hem şahsım hem de sizler adına teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum ve bu çalışmalarının devamında kendilerine başarılar diliyorum. Bana gelen bir mesaj üzerine buraya geldim. Mesajda diyor ki, siyasetten ekonomiye, eğitimden kültüre varıncaya kadar konularımızın görüşülebileceği birlik beraberlik toplantısında sizleri görmek istiyoruz gibi bir ifade üzerine ben de Yalova'daydım, buraya geldim. Şimdi değerli Muhittin kardeşim fevkalade önemli ve güzel konulara temas etti. Ben burada aynı şeyleri tekrarlayarak sizlerin o kıymetli zamanlarını almak istemiyorum ve özellikle hocalarımızın size vereceği bilgileri bir an evvel duymanızı istiyorum. Ancak Hasbelkader siyasetçi konumunda olduğum için siyasetten ekonomiyenin sadece siyasetten kısmına bir miktar değinmek istiyorum müsaadeleriniz olursa. Şimdi derneklerimizin İstanbul'daki faaliyetlerinin genel manada amaçlarına baktığımız zaman burada Kastamonu insanı ile ilgili temsilden ekonomik ve sosyal meselelere varıncaya kadar problemlerine sahip çıkabilmek ve özellikle de siyaseten Kastamonu insanının İstanbul gibi bir büyük şehirde hak ettiği konuma, yere gelmesini temin etmek. Diğerlerinin bu gücü yakaladığı zaman diğerlerinin zaten teferruat olduğuna inanmaktayım. Bunun için de derneklerimizin faaliyetleri aşamasında siyaseti bir tarafa bırakmaları mümkün değil. Ama partizanlık farklı bir şey. Particilik ayrı, siyasetle ilgilenmek ayrı bir şey. Şimdi görüyoruz ve bakıyoruz ki İstanbul'da Kastamonu insanı 1 milyonun üzerinde olduğu söylenen Kastamonu insanının temsildeki yeri maalesef arzu ettiğimiz seviyede değil. Dolayısıyla derneklerimizin birinci amacı bence Kastamonu insanını siyasetteki hak ettiği yere getirebilmek. Siyaset, siyasetçiyle olur. Dolayısıyla derneklerimiz aracılığıyla siyasetçi yetiştirmek durumundayız. Bunun da ilk temel ayağı siyasi partilerin teşkilatlarında görev almak. Bundan sonraki süreç ise önce yerel yönetimlerde Kastamonu insanını temsil etme noktasında yer bulabilmek, bilahare de genel yönetimde yani milletvekilliği konumunda Kastamonu insanını hak ettiği yere getirebilmek. Yerel yönetimlerde bunlar hepiniz biliyorsunuz ama bir kere daha tekrarında fayda gördüğüm için çok kısa bir şekilde üzerinden geçmek istiyorum. Yerel yönetimler belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyelikleri, belediye başkanlıkları ve nihayetinde Büyükşehir Belediye Başkanlığı. Ben hayalimdeki en büyük arzu benim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı bir Kastamonlu hemşerinin kazanmış olmasıdır. Sivas'tan sonra gelen Kastamonlu diye konuşuluyor. Sivas'ın önü arkası onu bilemem. Ama Sivas bu noktada hak ettiğini almıştır Nurettin Sözen Bey'le. Burada alacaklı olan bana göre Kastamonu'dur. Ve Kastamonu Sivas'ın gücünden çok daha fazla güce sahiptir. Neden?
Sivas'ta bazı ayrıcalıklar olabilir kendi aralarında, kendi il bazında, yaşayış biçimlerinden farklı şeylere kadar. Bunu açmak istemiyorum. Ama Kastamonu öyle değil. Kastamonu insanının tamamı aynı duygu, aynı düşünce, aynı kültür, aynı inanç içinde olan insanlardır. Ayrıca bakınız belediye meclisi, il genel meclisi, belediye başkanlığı üzerine durmuyorum. Şu anda konuştuğum mesele büyük şehirle ilgili. Evet, biz Kastamonu insan olarak Batı Karadeniz'i bir araya getirdiğimiz gün siyasi partisi önemli değil. Kim olursa olsun, hangi siyasi partiden olursa olsun büyük şehri alabilecek güce sahibiz. Herkesin bu inanç içinde olmasını istiyorum. Çünkü Batı Karadeniz'deki her vilayet Kastamonu'dan kopmuş vilayetlerdir. Karabük, Bartın, Zonguldak, Bolu, Sinop, Çankırı. Şimdi bu gücü Kastamonu bu büyük şehirde mutlaka harekete geçirmesi gerekir. Bunun harekete geçirileceği yerde işte bu dernekler. Burada bir çekincemi ifade etmek istiyorum. Fazla bölünmüşlük gücümüzü zaafa uğratıyor. Siz federasyon yönetimi olarak bu derneklerimizi ne kadar toparlayabiliyorsanız toparlayın ve bu derneklerimizin efendim olumsuz görüntüsünü olumlu hale çevirin. Olumsuz görüntü ne? Bir ilçede, bir yerel seçimde biri o partiyi, biri öbür partiyi, biri başka partiyi, biri başkasına bir aday, biri başkasına bir... Yok böyle bir şey. Bunu hiç kimse yemez. Adam gibi olacağız. Bir siyasi parti hangisi olursa olsun bakınız. Onun arkasında adam gibi duracağız ve oraya biz kendi hemşerimizi getireceğiz. Yoksa dediğim gibi gücümüzün kıymeti ortada kalmıyor. Bence bu konuda federasyon mutlaka dikkatli davranacaktır. Köy derneklerimizi, ilçe derneklerimizi bir araya getirerek bir çivinin üzerine vurabilecek noktaya geleceğiz ve bizi anlamaya çalışan kişilerde Kastamonu dernekleri bir çivinin üzerine vurma noktasına gelmiştir. Adayımız Kastamonlu olmalıdır diyebilmelidir. Bunu demediğimiz, bunu yakalayamadığımız takdirde bence ya siyaset noktasında derneklerimizin bir aktifliği, bir varlığı ortaya çıkmaz. Ve çıkmıyor. Bunu lütfen başarın. Diğer konularla ilgili düşüncelerimi burada saklı tutayım. Yalnız eğitim noktasında federasyonumuzun bu burs ve yurtla ilgili bir çalışma yapar.